bin dokuz yüz elli üç yılında Göynük'te doğdum. İlk orta tahsilimi yaptıktan sonra Bolu'ya gittim. Rahatsızlığım nedeniyle liseyi bitiremedim. yetmiş üç yılında asker, askerliği görevimi başladım. yetmiş dört Kasım'ında askerliğimi bitirip dokuz buçuk sene maliyede muhasebe şefliği görevinde bulundum. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında da Göynük Belediye Başkanı oldum. iki bin dört yılına kadar on beş sene e, aralıksız beş, peş peşe Göynük Belediye Başkanlığı'nı yaptım. Bu meyanda e, Akşemseddin Hazretleri Vakfı'nın kurulması gereğine inandığım için e, doksan bir yılında Akşemseddin Hazretleri Vakfı'nı kurduk. E, on beş sene anma günlerimizi e, yirmi dokuz Mayıs e, bin dokuz yüz elli üçte İstanbul fethedildiği için, İstanbul'un da manevi fatihi Akşemseddin Hazretleri olduğu için e, fethin Göynük'ten başladığını simgelemek üzere yirmi dokuz Mayıs'ın önündeki cumartesi pazar günleri anma günleri e, yaptık. E, tabii bunun bir vakıf vasıtasıyla yapılmasını düşündüğüm için Akşemseddin Hazretleri Vakfı'nı kurdum. Akşemseddin Hazretleri çok önemli, mübarek bir zattır. E, Şam'da doğmuştur. E, aynı e, Ahmet Yesevi Hazretleri'nin e, Horasan erenlerini Anadolu'ya yönlendirdiği gibi Akşemseddin Hazretleri de yedi yaşındayken babasıyla beraber Amasya e, vilayetine geliyor. Amasya vilayetine yerleşiyor. Tabii etrafı da bilim adamlarıyla dolu olduğu için e, babasıyla e, babasının nezaretinde hoca oluyor. yedi yaşında hafızlığını ikmal ediyor. Hoca oluyor. E, ve her e, büyük zatın ehlini aramaya çıktığı gibi aynı Hacı Bayram Veli e, Somuncu Baba'ya intisap ediyor. Akşemseddin Hazretleri de intisap edeceği bir veli e, ararken Hacı Bayram Veli'ye intisap ediyor. E, ve Ankara'da Hacı Bayram Veli'nin nezaretinde e, ilmini, e, hocalığını tamamlıyor. Tabi bu meyanda etrafı da tıp alimleriyle dolu olduğu için tıbba da önem veriyor. Tasavvufta derinleşiyor. Hacı Bayram Veli Hazretlerine mürit oluyor ve kısa zamanda tekamül ediyor. Akşemseddin Hazretleri tekamülünü tamamladığını Hacı Bayram Veli anladığında Beypazarı'na e, gönderiyor, görevlendiriyor. E, Beypazarı'ndan sonra şöhret e, buluyor. E, her şöhret bulan bilim adamı E, inzivaya çekilme gereğini e, duyduğu için İskilip'in Evlek köyüne, Köse Dağı'na inzivaya çekiliyor. İstanbul'un fethi sırasında da Göynük hem İpek yolu hem kervan yolu hem de ilk karayolu güzergahında Göynük'ten geçerken Göynük'te e, Akşemseddin Hazretlerini seven o, o, o günün zenginlerinden biri e, bin dönümden fazla arazisini Akşemseddin Hazretlerine vakfediyor. Ve Akşemseddin Hazretleri'nin vazifesi diğer diğer erenler, ahiler değişik mesleklerde. Mesela Ömer Sekin Hazretleri aslen Göynüklü, o da Hacı Bayram Veli'nin önemli bir müridi. Hacı Bayram Veli bıçakçı. on yedinci yüzyılda yaşayan, onun da kabri Göynük merkezde debbağlık, dericilikle e, iştigal ediyor. Yine Göynük'ün birçok köyünde Horasan erenlerinden mübarek zatlar bulunmakta. Şu anda e, sev, Akşemseddin Hazretlerine karşı sevgi, sempati olmasına rağmen bu konuda bizim bu icraatlarımızı yapabilmemiz için e, özel sektör bu konuda e, bizimle beraber ancak e, üniversite kurma aşamasının büro, e, YÖK vasıtasıyla bürokrasi kısmının halledilmesi, iştirakçiler de zaten hazır. Bu e, çevremizdeki termal e, e, kuruluşlar e, bu konuda bizimle iştirakçı olma niyetindeler. Genel yönetim, devletimizin genel yönetiminin e, Göynük'te Sultan Fatih e, Akşemseddin Hazretlerine büyük, büyük değer vermiş. Atatürk e, karayolu buradan e, geçmesi esnasında iki kere Göynük'te misafir olmuş. Hatta bir rivayete göre e, Göynük'te e, Karasel, Kara Salihoğlu'nun kahvehanesinde kahve içmiş. Göynük'e gittim diyenlere soruyor. Göynük'e gittiniz mi? Gittim. E, kahve içtiniz mi? İçtim. İçmeseydiniz Göynük'e sizi gitmemiş sayacaktım diye bir esprisi de var. Hatta annesinin e, misafir olduğu konağı şu anda biz belediye olarak e, devraldık. Orada da bir e, müze oluşturma çabamız var. Zaten müze eşyalarımız hazırdı. E, restore edip orayı da müze yapacağız Göynük merkezinde inşallah.